Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Mike, yeni bir Minecraft oynayacağız. Bilgisayar. Bilgisayar değil de arkadaşlar telefon. Ee, bunun ismi neydi arkadaşlar? Tam hatırlamıyorum da. İşte herhangi bir şey oynayacağız. Pojav Launcher. Ee, ismi Pojav Launcher oynayacağız arkadaşlar. Şimdi e, oyuna girelim. Yeni dünya, yeni dünya oluşturalım arkadaşlar biz. Şimdi varsayılan tipi dümdüz, özelleştir, hazır ayarlar. Şimdi hazır ayarlar. Tamam. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktık, kusura bakmayın. Şimdi yaratıcı yapalım. Daha fazla gördüğüm. Tamam. Şimdi bu tamam. Arkadaşlar şimdi oluşturuluyor. Burası girsin, benimki geç giriyor. Girsin, hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda girdi. Şimdi bir bakalım ne varmış. Güzel Minecraft bu arada. İndirmek isteyen indirsin. Bunlar ne ya? Neyse girmeyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, bu kadardı videomuz. Buraya kadar izlediyseniz tamam. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Daha yeni yirmi abone olmuşuz ya. Arkadaşlar lütfen abone olun. Lütfen abone olun arkadaşlar. Ben de bu, bu tarz videolardan devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen, o kadar emek harcıyoruz. Lütfen. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar emek harcıyoruz, eşyalar yapıyoruz. Arkadaşlar bu videonun devamı gelirse sizlere bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Lütfen abone olun ki ben de bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Böyle arkadaşlar kanalıma abone olup e, otuz beş abonede bu videonun devamını göstereceğim. Abone olun, ben de otuz beş abonede bu bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Telefonlarda da iniyor. Hoşça kalın. Bay bay.